MUSKİ Genel Müdürlüğü kış mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte Yatağan Atıksu Arıtma Tesisinde planlı bakım çalışmalarına başladı. Yapılan havalandırma havuzlarının temizliği çalışmasıyla biyolojik arıtma performansı artırılıyor, tesisin kış boyunca verimli ve kesintisiz çalışması sağlanıyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü kış mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte atık su arıtma tesislerinde bakım ve temizlik çalışmalarına hız verdi. Bu kapsamda 2015 yılında İller Bankası projesi kapsamında inşa edilen ve günlük 4140 metreküp atık su arıtma kapasitesine sahip olan Yatağan Atık Su Arıtma Tesisinde planlı bakım çalışmaları başlatıldı. MUSKİ ekipleri Köyceğiz, Dalyan, Ortaca, Fethiye, Ölüdeniz, Dalaman, Seydikemer, Eşen, Menteşe, Marmaris, Akyaka, Gümbet, Yalıkavak tesislerinde çalışmaları tamamladı. Diğer tesislerde de temizlik çalışmaları yapılacak. Tesisin uzun havalandırmalı aktif çamur sistemiyle çalışan proses yapısında yer alan ünitelerde yürütülen bakım faaliyetleri kapsamında öncelikli olarak havalandırma havuzlarında temizlik çalışmaları gerçekleştiriliyor. Bu temizlik işlemleri biyolojik arıtma prosesinin daha verimli ve dengeli çalışmasını sağlamak, mikrobiyolojik faaliyetlerin mevsimsel değişimlerden olumsuz etkilenmesini en aza indirmek ve proses verimliliğini artırarak arıtma performansının sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla yürütülüyor. MUSKİ ekipleri çalışmalar tesisin genel işleyişini aksatmayacak şekilde planlı ve kademeli olarak gerçekleştiriyor. Her bir ünitenin sırayla devreden çıkarılarak temizlendiği bu yöntem sayesinde hizmet sürekliliği korunuyor ve herhangi bir arıtma kesintisi yaşanmadan bakım faaliyetleri tamamlanıyor. Bu tür düzenli bakım ve temizlik çalışmaları tesislerin yıl boyu kesintisiz ve etkin bir şekilde hizmet verebilmesi açısından büyük önem taşıyor. MUSKİ Genel Müdürlüğü Arıtma Tesisleri Daire Başkanlığı'nda görevli çevre mühendisi İbrahim Karain şöyle söyledi.
Görev yaptığım tesis Yatağan Atık Su Arıtma Tesisi. Uzun havalandırma aktif çamur prosesiyle çalışan bir biyolojik arıtma tesisidir. 2015 yılında İller Bankası projesi kapsamında inşa edilip devreye alınmıştır. Tesisimizin günlük arıtma kapasitesi 4140 metreküp gündür. Kış mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte tesisimizin daha verimli çalışmasını sağlamak amacıyla proses yapısına yer alan ünitelerin temizlik ve bakım çalışmalarını başlattık. Bu kapsamda da özellikle havalandırma havuzlarında temizlik çalışmalarına öncelik verdik. Mevsimsel değişikliklerle birlikte su sıcaklığı ve mikrobiyolojik faaliyetlerde farklılıklar oluşabiliyor. Havalandırma havuzlarının temizlenmesiyle birlikte de proses daha dengeli çalışıyor ve arıtma performansımız yükseliyor. Aynı zamanda da işletme sürekliliğini korumuş oluyoruz. Çalışmalar planlı bir şekilde ve kademeli olarak yürütüyoruz. Tesisin genel işleyişini aksatmadan ünitelerin sırayla devreden çıkarıp temizliklerini tamamlıyoruz. Hizmet kesintisi yaşanmadan süreci yönetebiliyoruz. MUSKİ olarak çevreye duyarlı, sürdürülebilir ve verimli bir atık su arıtma hizmeti sunmak için çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Yatağan Atık Su Arıtma Tesisinde de gerçekleştirdiğimiz bu temizlik ve bakım faaliyetleri çevre sağlığına olan bağlılığımızın bir göstergesidir aynı zamanda.